Evet, en son burada kalmıştık. Ben şimdi marker'ı çıkaracağım. Bir tane sık iğne yapmıştık. Şimdi burada ikinci sık iğneyi arkadan batarak geçiriyorum. Bu ipi bırakıp diğer kullanmak istediğim ipi alıp buradan çıkarıyorum ve kapatmayı bununla yapıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Önce şuradaki kenara iki tane sık iğne yaparak çoğaltmayı yapalım. Sonrasında desene bakıyorum. Bir boşluk ve buraya 1, 2, 3 tane sık iğne. 2 zincir çekiyorum. Bir boşluk, 3 tane sık iğne, 2 ve 3. Tekrar bir zincir batıyorum buraya. İkili trabzan. Sonrasında 2 tane sık iğne ve tekrar 2 zincir, bir boşluk batıyorum. 2 tane sık iğne ve ikili trabzan ve tekrar 2 zincir, bir boşluk, 3 tane sık iğne. Şimdi size göstereceğim. Çok kolaylıkla yapacaksınız. Marker takmaya bile gerek yok şu anda. 2 zincir ve ikili trabzan. Şöyle göstereyim. Burada 5 tane sık iğnelik kısım var. Bir tanesi 5 tane sık iğne olanın bir tanesinin ortasında ikili trabzan var. Ve kenarlarda 2 tane sık iğne. Bununla birlikte 3, burada da 2, 5. Diğer 5 tane sık iğne de ikili trabzanla başlıyor ve arada 3 tane sık iğne ve diğer ikili trabzanla 5. Yineleme bu şekilde. Önce bu, sonra bu, sonra tekrar buna geçiyor ve aynı şekilde buna geçerek ilerliyor. Biz ikili trabzanla başladığını gördüğümüzde önce boşluğa ikili trabzan yapıyoruz.
Sonrasında iki tane sık iğne. Önce ikili trabzanın üstüne batıyorum. Yanındakine batıyorum. Araya iki zincir çekip bir boş bırakıyorum. İki tane sık iğne yapıp buraya ikili trabzan yapıyorum. Şu an iki tane kenarında ikili trabzanla başlayan yeri yaptım. Bunu gördüğünüzde bu şekilde yapıyorsunuz. Sıralama diğerine geçecek. Diğerini gördüğümüzde de önce iki tane sık iğne, bir boşluk, araya üç tane sık iğne. Şu an marker takmanıza gerek yok. Bunu bu şekilde kolaylıkla yapabilirsiniz. Zaten bir bu, bir diğeri, bir bu, bir diğeri şeklinde devam ediyor. Bu şekilde yapa yapa ilerleyelim. Köşeye geldiğimizde yine görüşürüz. Evet, orta noktaya geldim. Buradayım. İki zincir çekiyorum. Buraya batıyorum. İkili trabzan ve iki tane sık iğne. Tekrar iki zincir, bir boşluk, bir sık iğne ve iki zincir boşluğuna bir tane daha sık iğne ve tekrar iki zincir, aynı yere batıyorum, sık iğne. Şu an orta noktadayım. Şimdi bunun simetrisini öbür tarafa doğru yapacağız. Önce buraya bir tane sık iğne, sonrasında iki zincir, bir boşluk, bir, iki tane sık iğne, ikili trabzan, sonrasında iki zincir, bir boşluk ve üç tane sık iğne ve yine iki zincir. Buradaki yinelemenin aynısını bu tarafa doğru yapıyoruz. Sıra sonuna geldiğimizde de yine öbür uç noktanın aynısı şeklinde bırakıyoruz. Zaten simetrisini geçiriyorsunuz. Bunu diğer sıralardan biliyoruz. Sonrasında arkasını çeviriyoruz. Arkada da trabzan gördüğümüz yerlerin hepsine tek tek sık iğne, zincir gördüğümüz yerlere de iki tane sık iğne şeklinde yapa yapa aynı sırayı aslında tekrar ediyoruz. Sadece burada ön tarafta ikili trabzan var. Biz onu arkadan batarken sık iğne şeklinde batıyoruz. Yani trabzanları o yüzden genelleme yaparak trabzan diyorum. Trabzanların hepsini sık iğne yapıp aralara yine zincir kısmına iki zincir çekip köşeye geldiğimizde de yine köşe zincirine batıp sık iğneleri yaptıktan sonra sık iğne, iki zincir sık iğne yapıp tekrar ediyoruz. Arka kısmını bitirip Ön kısma geçmeden önce renk değişimini ve son kısmı birlikte yapıp tekrar desenin bir üst sırasını birlikte geçeriz. Ben devam ediyorum. Siz de devam edin. Arka kısmının son trabzanında görüşürüz. Ben arkayı bir sıra gittim ve şu anda sonuncu sık iğnedeyim. Biliyorsunuz kenara iki tane yapıyorduk. Birincisini yaptım. İkincisini yine tersten aynı yere tığ geçiriyorum ve diğer ipi alıp çıkarıyorum ve bununla kapatıyorum bu renkle ve sırayı tamamladım. Yeni sıra için bir zincir çekip döndürüyorum. Bu renkle devam edeceğiz şimdi. Önce kenardaki iki tane sık iğneyi yapıyorum. Bir ve bu da iki. Evet, buradayız. Şuradaki sık iğneye batıyorum. Sık iğne. Sonrasında buraya batıyorum. İkili trabzan, iki zincir, bir boşluk, ortadakine batıyorum. Sık iğne ve tekrar iki zincir, şuraya batıyorum. İkili trabzan, iki tane sık iğne ve tekrar iki zincir, bir boşluk, batıyorum. İkili trabzan, iki tane sık iğne, bir saniye, evet şurayı yanlış yaptım. İkili trabzandan sonra iki zincir, bir boşluk, iki tane sık iğne, sonrasında ikili trabzan. Şimdi biraz daha yapalım. Ben size tekrar kısmını söyleyeceğim. Buradayız. İki zincir, bir boşluk, batıyorum sık iğne, iki zincir, buraya batıyorum. İkili trabzan, iki tane sık iğne, ikili trabzan, iki tane sık iğne, iki zincir, bir boşluk, batıyorum. İkili trabzan. Şimdi şuradaki ikili trabzana bir tane marker takalım. Şimdi buradan itibaren tekrar göstereceğim size. Sonrasında iki zincir, bir boşluk, iki tane sık iğne, ikili trabzan, iki zincir, Bir boşluk, ortadakine batıyorum. Burada 1, 2, 3 tane sık iğne var. Ortadakine batıyorum. Sık iğne ve tekrar 2 zincir, ikili trabzan, 2 tane sık iğne ve 2 zincir, bir boşluk, ikili trabzan. Ve buraya da bir tane marker takıyorum. Şu an marker taktığım yer şurası. Şimdi buradan buraya kadar tekrar yapacağız. Birlikte yapalım. Buradayım. Sonrasında 2 zincir çekiyorum. Bir boş bırakıyorum. 1, 2 tane sık iğne, ikili trabzan, 2 zincir, bir boş, bir tane sık iğne, 2 zincir, şuradayım. İkili trabzan, 2 tane sık iğne. İkili trabzan, kat ayrıldı. İkili trabzan, 2 tane sık iğne ve 2 zincir, bir boş, ikili trabzan. İşte şu anda bir tekrar birlikte yaptım sizinle. Yine buradaki marker'ı çıkarıyorum. Buraya takıyorum. Ve bu tekrarı yine şuradan 2 zincir çekerek devam ettiriyorum. Bu şekilde yapa yapa orta kısma kadar ilerliyorum ve orta kısımda görüşelim. Evet, orta kısma geldim. Şimdi buradayız. 2 zincir çekelim. Burada normalde zincir kısmı var. Normalde bir tane sık iğne olması lazım. Onu şöyle yapacağız. Buradaki boş bırakılan yere batıyorum. İkili trabzan. Şuradaki birinci değil ikinci sık iğneye batıyorum. Sık iğne ve yine buradan itibaren batıyorum sık iğne. İki zincir boşluğuna batıyorum sık iğne ve yine buraya iki zincir aynı yere batıyorum sık iğne, köşeyi yaptım. Şimdi buradan itibaren bu tarafa doğru geçiş yapacağız. Simetrisini önce iki tane sık iğne yapıyorum. 1, 2. Sonrasında iki zincir ve buraya batıyorum.
İkili trabzan, pardon yanlış yaptım. İki zincir çekmiyorum gördüğünüz gibi. Önce ikili trabzan, sonrasında şuraya batarak 1, 2 tane sık iğne, tersten <laughs> olunca gördüğünüz gibi göremedim. Evet, ikili trabzan yaptıktan sonra tam şuradayız ve iki zincir çekiyorum. Özür dilerim, sizi yanıltıyorum. Göremedim. İki zincir çekiyorum. Sonrasında iki tane sık iğne, 1 ve 2. İkili trabzan yapıyorum. Şurası. Sonrasında iki zincir, bir boşluk, bir tane sık iğne ve aynı şekilde buranın simetrisini bu tarafa doğru geçiriyorum. Orta kısımda bu şekilde ve sonrasında arkayı zaten trabzan gördüğümüz yere sık iğne, zincir gördüğümüz yere sık iğne yaparak bir sıra kendi renginde devam ediyoruz. Yine renk değişimi kısmında, arka kısmında ikinci sık iğnede tekrar görüşürüz. Evet, ben arka kısmındayım. Sonuncu yere bir tane sık iğne yaptım. Aynı yere tersten batıyorum ve bu ipi bırakıyorum. Diğer ipi alıp çıkarıyorum ve bu ipi kapatıyorum. Bir zincir çekip çeviriyorum. Şimdi bu iple devam edeceğim. Önce buraya batıp iki tane sık iğne yapıyorum. 1 ve 2. Sonrasında iki tane daha sık iğne yapıyorum. Toplamda 4 tane sık iğne var çoğaltmayla birlikte. 2 zincir çekiyorum. Şuradaki kendi rengindeki zincirin altındaki yere batıp ikili trabzan yapıyorum ve ortadaki sık iğnelere batıyorum. Sık iğne ve tekrar diğer tarafa batıp ikili trabzan yapıyorum. 2 zincir çekiyorum. Bir boş bırakıp 2 tane sık iğne, bir tane ikili trabzan, 2 zincir ve yine öbür tarafa batıp bir tane ikili trabzan ve 2 tane sık iğne. Şimdi tekrar birlikte yapacağız. 2 zincir çekiyorum. Buraya atlayıp batıyorum. Buraya ikili trabzan. Şimdi buraya bir tane marker takalım.
Ve buraya batıyorum sık iğne, diğer tarafa batıyorum ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum, bir boş bırakıyorum, 2 tane sık iğne ve buraya batıyorum ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum, bir boş bırakıyorum, diğer tarafa batıp ikili trabzan, 2 tane sık iğne ve 2 zincir çekiyorum, bir boş bırakıp ikili trabzan yapıyorum. Şu an buraya da bir tane marker takıyorum. Şu an marker'ı taktığım yer bir önceki marker taktığım yer. Şimdi bunu bu şekilde tekrar edeceğiz. İkili trabzandayım. Bir tekrar birlikte yapalım. Ortaya batıyorum sık iğne, diğer tarafa batıyorum ikili trabzan, 2 zincir çekiyorum, bir boş bırakıp 2 tane sık iğne, ikili trabzan ve 2 zincir çekiyorum, ikili trabzan, 2 tane sık iğne, 2 zincir çekiyorum, bir boş ve ikili trabzan. İşte bir tekrar yaptım. Çıkarıyorum marker'ı, buraya takıyorum. Evet, bu şekilde yapa yapa yine orta kısma gelelim. Orta kısmı birlikte döneriz. Evet, orta kısımdayım ve gördüğünüz gibi artık desen ortasını biraz geçtik hatta. Bu şekilde ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan yaptıktan sonra 2 zincir çekip bir boş bırakıyorum. 2 tane sık iğne. Şuradaki ikili trabzanı hemen şuraya batarak yapıyorum. Sonrasında 2 zincir, bir boş bırakıyorum. 3 tane sık iğne. Tekrar 2 zincir, bir boş ve bir tane sık iğne. Köşedeki 2 zincir boşluğundayım. 2 zincir çekiyorum. Tekrar aynı yere sık iğne. İşte şu anda orta noktadayım. Ve şimdi bunun tekrarını yapacağız. Önce 2 zincir, bir boş, 1, 2, 3 tane sık iğne, 2 zincir, bir boş, ikili trabzan, sonrasında yanına 2 tane sık iğne, yine tekrar 2 zincir, bir boş, ikili trabzan, sık iğne, ikili trabzan ve aynı şekilde tekrar yapıyorum. Zaten artık yerler belli, deseni gördüğünüz gibi zaten anlayabiliyorsunuz. Ve bu tarafı da yapıyoruz. Arka kısımda da biliyorsunuz trabzan gördüğünüz yerleri sık iğne, zincir gördüğünüz yerlere 2 zincir çekerek yine aynı renk tonuyla tekrar yapıp sonuncu arka kısımdaki sonuncu ikinci sık iğnede görüşüp tekrar bir üst sıraya birlikte geçeriz. Evet, arka kısmındayım. İkinci sık iğneyi yine tersten batıyorum. Bu ipi bırakıp diğer ipi alıyorum ve arka tarafa verdiriyorum. Bu ipi çektiriyorum ve çeviriyorum yeni sıra için. Bir zincir çekip hemen ilk sık iğneye batıp önce iki tane sık iğne yapıyorum, çoğaltma. Sonrasında 1, 2, 3, 4 tane daha sık iğne yapıyorum. 2 zincir çekip bir boşluk bırakıp ikili trabzan yapıyorum. 3 tane sık iğne, 1, 2, 3, tekrar ikili trabzan yapıyorum. Ve yine 2 zincir, bir boşluk ve 5 tane sık iğne olacak toplamda. 2, buradaki ikili trabzana batıyorum. 3 sık iğne ve 2 tane sık iğne. Tekrar 2 zincir, bir boşluk batıyorum. İkili trabzan. Buraya şimdi marker takalım sizin için, tekrar yapmak isteyenler için. 3 tane sık iğne ve tekrar ikili trabzan. Sonrasında 2 zincir, bir boşluk, 2 tane sık iğne, ikili trabzan ve yine 2 tane sık iğne 2 zincir, bir boşluk, ikili trabzan. Ve buraya da bir tane marker takıyorum. Ve desen tekrarımız bu. Şimdi bir tekrarı birlikte yapalım isterseniz. Biz aslında sanırım şuradaki sıraya gidiyoruz. Evet, şuradaki sıraya gidiyoruz. Şimdi bunun simetrisini öbür tarafa geçiriyoruz. O yüzden bitimine de zaten 3-4 sıra var. Şimdi buradayız. 3 tane sık iğne yapıyorum. 1, 2, 3. İkili trabzan yapıyorum kendi rengindeki yere. 2 zincir çekiyorum. Bir boşluk. 2 tane sık iğne, ikili trabzan ve yine 2 tane sık iğne, 2 zincir ve ikili trabzan. Çıkarıyorum marker'ı ve buraya takıyorum. Eğer tekrar yapmak isteyenler için bu şekilde de size göstermek istedim. Şimdi bu tekrarı yapa yapa yine orta kısma gelelim. Orta kısmı yine birlikte geçeriz.